Selamlar e, arkadaşlar. Şimdi bugün böyle bir ilginç bir video yapayım dedim. Normalde benim alanımda değil ama genellikle biz de merak ederiz. Yurt dışındaki ürünlerle Türkiye'deki ürünler arasında farklar var mı? E, fiyat farkı, işte içerik farkı, gramaj farkı, ambalaj farkı vesaire neyse. E, şimdi bizim Türkiye'de satılan üçü bir arada. Bir de e, biz Bosna Hersek'ten satılan böyle bir üçü bir arada aldık. E, deneyimlemek istedik. İkisini de bir görün. Şeffaf e, camda özellikle dökeceğim. Hem rengin hem kokusunu <laughs> zaten alamazsınız görselde ama ben zaten size lezzetini de anlatacağım az çok, e, süt içeriğini vesaire, köpüklü mü değil mi diye. E, önce gramajdan, ambalajdan başlayalım. Bizdeki üçü bir arada on yedi buçuk gram. Ee, bizdekinin ambalajı alüminyumsu, böyle biraz daha ince alüminyum. Daha çabuk böyle kırışabiliyor. Yurt dışından Bosna Hersek'ten aldığımız ürün de on beş buçuk gram. Mesela bizdeki ürün iki gram daha fazla, değil mi? on yedi buçukta. Evet, iki gram daha fazla. Ee, yurt dışındaki ürünün ambalajı böyle biraz daha plastikimsi ve şuradaki açılan, e, ağzı ketçaplardaki gibi. Ee, bizdekinde direkt çekiyorsun, dümdüz gidiyor mesela şerit. O fark var. Şimdi şeyi de anlatayım size. Ee, ha, fiyatını da söyleyeyim. Mesela yurt dışında bu ürünü biz sıfır nokta kırk K M on dokuzda çarptığında T L karşılığını buluyorsun. Her halükarda bizim üründen pahalıya geliyor bu arada. Ee, bu ürün ise bizde hani toplu paket alırsan, e, ortalama dört buçuk liraya falan geliyor, dört liraya. Yurt dışında, e, özür diliyorum, tek paket alırsan da, e, beş buçuk liraya falan geliyor. Her halükarda yine bundan ucuz. Şimdi dökeceğim. Ürünün içeriğine böyle bir dökünce bakalım. Şöyle açalım. Dediğim gibi bu bizim ürün. Kaşığı da çıkaracağım. Önce bir suyu katmadan önce bir görelim nasıl. Şimdi bu bizim ürün. Şimdi diğer ürüne geliyorum. Şöyle ketçap gibi ağzı böyle düz açılmıyor. Biraz tutmak lazım. Bak, yamuk oldu zaten, dikkat ediyorsunuz. Şimdi bunu döküyorum. Aa, bak. Şimdi ürüne baktığında anlıyorsun direkt. Bunlardaki üründeki süt içeriği biraz daha farklı. Fazla yani bak. Beyazlık daha fazla. Bizdeki, e, kahve oranı daha fazla. Daha koyu. Zaten gramajdan da belli oluyor dedim ya bak. Biz, bu ürün daha fazla. O ürün daha az. Şimdi suyu dökeceğim. Renge bakalım.
Bu ürün yurt dışı ürünü. Aynı seviyede dolduracağım. Bu kadar. Şimdi bir de bizimkine geliyorum. Bak abi, farkı görüyorsun işte. Dediğim gibi kahve daha koyu kahverengi. Buradaki ürün daha açık renkte, tonda. E, köpürmeler hemen hemen aynı oldu ama yurt dışının ürünü daha çok köpürdü. Böyle daha çok köpük tabakası kaldı bir de. Şimdi bir de karıştıralım. Şimdi karıştırıyorum dediğim gibi. Videoda aynı gibi gözükebilir hani ışıktan dolayı vesaire ama canlı gördüğünde gerçekten farklı. Ee, mesela bakın onun köpüğü daha fazla oldu. Süt oranı daha fazla olduğu için büyük ihtimalle. Bundaki köpük biraz daha ince oldu. O biraz daha sütlü köpüklü gibi oldu. Halbuki ikisi de üçü bir aradaydı yani. Farklı bir ürün segmenti değil. Böyle e, görebilirsiniz yani farkı. Hani e, bu arada videomu da e, beğenip izlerseniz, yorum atarsanız ve takip ederseniz de gerçekten e, çok kıymetli. Benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.